Herkese merhaba. Biliyorsunuz, tarihte bazı halklar vardır. Büyük imparatorlukların gölgesinde kalmışlardır ama aslında tarihin akışını sessizce derinden etkilemişlerdir. İşte bugün hep beraber o isimlerden birinin, Orta Asya'nın gizemli halkı Karlukların izini süreceğiz.
Şimdi bu soru bizi öyle basit bir tarih anlatısından çok daha fazlasına götürecek. Çünkü Karlukların hikayesi dilden dile dolaşan bir efsane ile tarihi kayıtların soğuk gerçekleri arasında gidip gelen, adeta çözülmeyi bekleyen bir bulmaca gibi.
Bu tarih dedektifliğinde ilk adımımız tabii ki olay yerini tespit etmek. Yani Karlukların o kadim vatanının haritasını çıkarmak ve bu insanlar nerede yaşadı sorusuna bir cevap bulmak.
Elimizdeki ilk somut delil, 10. yüzyılın en büyük coğrafyacılarından biri olan El Makdesi'nin satırları arasında saklı. Diyor ki, Oksus Nehri'ni geçerseniz Karluk Türklerine komşu topraklara varırsınız. İşte bu bize aradığımız o harika başlangıç noktasını veriyor.
Yani şunu anlamamız lazım, Karlukların yurdu haritada öyle rastgele bir nokta değil. Oksus Nehri'nin, yani bugünkü adıyla Amuderya'nın kuzeyi. Düşünsenize, o dönemde Doğu ile Batı arasındaki büyük imparatorlukların, kervan yollarının ve orduların tam kesiştiği inanılmaz stratejik bir kavşak noktası. Gelin şimdi bu ipuçlarını birleştirelim. Arap coğrafyacılar onları Büyük Horasan'ın kuzeyinde, Oksus'un ötesinde bir yere koyuyor. Binlerce kilometre ötedeki Çin yıllıklarına bakıyoruz, onlar da Karlukları Altın Dağlar dedikleri Altay Dağları'nın batısına yerleştiriyor. Farklı medeniyetlerin kayıtları üst üste gelince, Karlukların ne kadar geniş ve ne kadar merkezi bir coğrafyada söz sahibi olduğunu daha net görüyoruz. Peki, tamam. Bu stratejik coğrafyada yaşayan halk kimdi? Şimdi soruşturmamızı biraz daha derinleştirelim ve Karlukların köklerine, yani Büyük Türk ailesi içindeki yerlerine ve akrabalık bağlarına bakalım.
Tarihi kaynaklar bu konuda oldukça net. Karluklar Büyük Türk halkları ailesinin çok önemli bir kolu. Hatta kökenleri pek çok Türk boyunun ortak atası olarak kabul edilen efsanevi lider Oğuz'a kadar dayandırılıyor. Yani bu bağ onların kimliğinin adeta DNA'sını oluşturuyor.
Ve tabii ki o coğrafyada yalnız değillerdi. Uygurlar, Kıpçaklar, Kanklılar gibi dönemin diğer güçlü Türk boylarıyla hem komşu hem de akrabaydılar. Bu bize şunu gösteriyor, Orta Asya'yı tek bir bütün olarak değil, sürekli etkileşim halinde olan, bazen rekabet eden, bazen ittifaklar kuran dinamik bir halklar mozaiği olarak düşünmeliyiz. Ve Karluklar da bu mozaiğin tam merkezindeki en kilit parçalardan biriydi.
Ve şimdi soruşturmamız bize en ilginç dosyaya, en heyecanlı bölüme getiriyor. Karluk isminin kendisine. Çünkü bu ismin ardında gerçekle efsanenin iç içe geçtiği inanılmaz bir köken hikayesi yatıyor.
Her ismin bir öyküsü vardır ya hani, Karluk adının kökeni hakkında da dilden dile anlatılan çok popüler bir halk hikayesi var. Kulağa oldukça romantik, oldukça destansı gelen bir hikaye ama bakalım tarihi kanıtlar karşısında ne kadar ayakta kalabilecek.
Efsaneye göre her şey Cengiz Han'ın bir sefer dönüşünde başlıyor. Ordu yolda korkunç bir kar fırtınasına yakalanıyor, yollar kapanıyor. Ordudaki Türk kabilelerinden biri bu karda mahsur kalıp geride düşünce Cengiz Han'ın onlara karlık, yani karlı olanlar, kara ait olanlar dediği söylenir. Ne kadar sinematik ve akılda kalıcı bir hikaye, değil mi?
İşte tam bu noktada o dedektif şapkamızı tekrar takıp büyüteci elimize almamız gerekiyor. Çünkü bu harika hikaye maalesef tarihi gerçeklerin o basit ama acımasız sınavından geçemiyor. Hadi kanıtları masaya yatıralım. Bu zaman çizelgesi davanın en önemli kanıtı. Bakın, Cengiz Han'ın yaşadığı ve bu hikayenin geçtiği varsayılan tarih 13. yüzyılın başları. Ama ondan neredeyse bir asır önce 1130 yılında tarihçi İbni Esir gayet net bir şekilde Karluk Türklerinden bahsediyor. Hatta durun, daha da geriye gidelim. Coğrafyacı İbni Havkal, Karluk ismini 10. yüzyılda, yani Cengiz Han'dan tam 300 yıl önce kayıtlara geçirmiş. Matematik yalan söylemez. Bu güzel kar hikayesi ne yazık ki tarihsel olarak imkansız.
Efsaneyi çözdüğümüze ve gerçeği ortaya çıkardığımıza göre şimdi Karlukların tarih kitaplarına gerçekten yazdığı mirasa odaklanabiliriz. Onları asıl önemli kılan şey neydi?
Ekranda sadece tek bir sayı görüyorsunuz. 11. Bu basit sayı aslında Karlukların bir kabileler birliğinden çıkıp Orta Asya'da oyun kurucu bir güce dönüştükleri o kritik yüzyılı simgeliyor. Onların altın çağı işte bu 11. yüzyıldı.
İşte o yüzyılda yaptıkları en büyük hamle buydu. Orta Asya'nın kalbi sayılan iki nehir arasındaki o bereketli ve zengin Maveraün Nehir bölgesini ele geçirdiler. Bu fetih sadece bir toprak kazanımı değildi. Bu, onların artık sadece göçebe bir halk değil, şehirler kuran, devlet yöneten, yerleşik bir siyasi güç olduğunun tüm dünyaya ilanıydı.
Peki, tüm bu soruşturmanın, bu dedektifliğin sonunda vardığımız sonuç ne? Karluk isminin bu ilginç hikayesi, bize aslında tarihin nasıl yazıldığı ve nasıl anlaşıldığı hakkında çok önemli bir ders veriyor. İşte tarihçinin kararı.
1871 gibi çok erken bir tarihte bile tarihçiler bu konuda aslında oldukça netti. Bu alıntının da dediği gibi Karlukların isminin kardan geldiği hikayesi ciddi bir incelemeye dayanamayan spekülatif bir etimoloji. Yani daha basit bir dille söylersek, kulağa hoş gelen ama kanıtı olmayan bir kelime oyunu. Bu vaka bize öğretilen her tarihi anlatıyı sorgulamamamız ve kanıtları takip etmemiz gerektiğini mükemmel bir şekilde hatırlatıyor.
Ve bu bölümü sizi biraz düşünmeye sevk edecek bir soruyla kapatalım. Tarih diye bildiğimiz gerçeklerin kaç tanesi aslında Karlukların bu kar efsanesi gibi nesilden nesile aktarılmış, kulağa hoş gelen ama aslında temeli olmayan güzel hikayelerden ibaret olabilir? Belki de gerçek tarih tam da bu güzel hikayelerin altını kazdığımızda ortaya çıkıyordur. Ne dersiniz?